Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi büyük, bak kasıyor o kadar. Büyük yumurta açılımı yapacağız. Daha altta çok fazla var. Onlar sığmadı. Yapacak bir şey yok.
Tralala, Chimpanzini bananini.
Of, çok kasıyor.
Tung, rat, tung,
Ana.
Rat,
Bunun da zamanı varmış. Neyse.
Tung, tung, tralala, Chimpanzini bananini.
O yüzden biz diğerlerinin şarkılarına bakalım.
Tung,
Şemazini, bananini, bombomini, kuzini,
tung, rat, tung, tung, rat, tung,
Cappuccino assassino. Assassino cappuccino.
Tung,
Fakir ya bu.
Tung, rat,
Bunların hepsi fakir ya. En zengin biziz büyük ihtimalle. Çünkü bizim açacak çok şeyimiz var. Şeyler. Ana, bu adam da en zengin olabilir.
Rat, tung,
Ama çok şeyleri var da.
Lirili, ga, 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 boneca, tung, rat, tung,
Adamın şarkısı güzel.
Tung, tralala, Chimpanzini bananini, tung, rat, tung,
Ay bak.
Tung, tung,
Eren Elmalı var ya.
Ga, ga, ga,
Hadi bakalım.
Tung,
Herkesin şarkısını dinlediğimize göre
tung, rat, lirili, ga, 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 rap, boneca,
Allah belanızı versin ya. Bu oyunun.
Tung, chimpanzini bananini, tung, rat, tung, rat, lirili, ga, ga, ga,
Hem bu kasmanın. Açtıktan sonra bu arkadaşlar hepsini açtıktan sonra
tung, tralala, chimpanzini bananini, tung,
Cappuccino mu ne alaka ya? He, altın.
Tung, Lirili, ga, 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 Tung, rat, tung,
Cappuccino. Gerçi o bende var. Çok büyük bir şey.
Chimpanzini bananini, rat, tung,
Her şey, her şeyi
rat, lirili, ga, ga,
alıp baştan kuracağım bildiğin. Bu arada arkadaşlar benim iki tane ateşli brain rotum var.
Rat, lirili, ga, ga, Boneca,
Size göstereyim. Oha, o ne? Bakın.
Tung, tralala, chimpanzini bananini,
Ateş. Boneca Ambalabu.
Tung,
Bir de ateş
tung, lirili, ga, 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 rap, boneca, tung, tung,
Tralalero tralla.
Tung, tralala, chimpanzini bananini, tung,
Birçok kişinin en sevmediği
tung, Rat liri ga ga ga
Şey, adını unuttum.
Rat tung
Brain Rot.
Tung.
Ana Ben şu en kötülerini açayım.
Chimpanzini bananini.
İyiler sonraya.
Tung rat liri ga ga ga
Chimpanzini bananini bombini guzini
Tralala chimpanzini bananini. Tung rat tung tung rat liri ga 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 boneca tung rat tung Tralala chimpanzini bananini tung rat tung tung rat liri ga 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 boneca tung rat tung
Bütün normalleri açalım.
tung Tralala chimpanzini bananini tung rat tung
Ha, bir de buradan başlayalım ya.
Tung rat liri ga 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 boneca tung rat tung tung tralala chimpanzini bananini tung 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 rat ga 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 boneca tung
Arkadaşlar, sizin bu dünyada en sevdiğiniz 3 şey yapın.
Chimpanzini bananini tung tung
Ben bir sülalem, yani ailem ve bir ailem, iki
liri ga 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 boneca tung tung
akrabalarım yani sülalem, tanıdıklarım, 3 takipçilerim, yani abonelerim.
chimpanzini bananini tung rat tung tung Liri ga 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 boneca tung tung
Yani en sevdiğim bir ailem, 3 takipçilerim falan değil.
tung
Hepsini çok seviyorum.
Tung
Yani.
Liri ga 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 boneca tung rat tung tung tralala chimpanzini bananini tung rat tung tung liri ga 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 boneca tung rat tung tung Tralala chimpanzini bananini tung rat tung tung
Gelin Koyayım. 20 tane var ya.
Boneca tung rat tung tung tralala
Şimdiden 5 dakika ama arkadaşlar, benim şarkım nasıl sence?
tung Tung
Hepsini açtıktan sonra puanlayın.
Rat tung tung tralala chimpanzini bananini tung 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 rat liri ga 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 boneca tung rat tung
Arkadaşlar,
tung tralala chimpanzini bananini
ben bungalova giderken çok heyecanlıydım. Yani çok eğleneceğim diyordum.
Ga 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 ga
O kadar fazla düşündüğüm kadar eğlenemedim yani.
Tung
Bu çok büyük şeyler geçiyor ya.
Tung tung
Bir çıksın. Özellikle az önce geçen şempanze.
Liri ga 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 boneca tung rat.
Tung. Tung. Tralala chimpanzini bananini. Tung. Ra tung. Tung. Ra lirili ga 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 ra boneca. Tung. Ra tung. Tung. Tralala chimpanzini bananini. Tung. Ra tung. Tung. Ra lirili ga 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 ra boneca. Tung. Ra tung. Ga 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 ra tung. Tralala chimpanzini bananini. Tung. Ra tung. Tung. Ra lirili ga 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 ra boneca. Tung. Ra tung. Tung.
O dün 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 almamışız.
Tralala chimpanzini Bananini. Tung. Ra tung.
Tripi Trap'ı almamışız.
Tung. Ra lirili ga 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 ra boneca.
Bu ne tam anlamadım ama.
Tung. Ra tung. Tung. Tralala chimpanzini bananini.
Başka Bombombini ve Trale ya Bombardino Krokodilo almışız.
Ra tung. Tung. Ra lirili ga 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 ra boneca.
Altınlarda Bunlar
Tung. Ra tung. Tung.
Elmaslar bunlar.
Tralala chimpanzini bananini. Tung. Ra tung. Tung. Ra lirili ga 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 ra boneca.
Arkadaşlar lan yanlışlıkla açtım.
Tung. Tung.
O cin cin.
Chimpanzini bananini.
Arkadaşlar, size öneriyorum.
Ra tung.
Genellikle
Tung. Ra lirili ga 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 ra boneca.
az paralı olanlardan alın.
Tung.
Çünkü çok fazla paralı güzel şeyler çıkmıyor o kadar.
Tralala chimpanzini bananini. Ra tung.
Bazen çıkıyor da genellikle bana çıkmıyor.
Tung. Ra Boneca. Tung. Ra tung.
Ne kadar büyük tung var.
Tung. Tralala chimpanzini bananini.
Lan görünmüyor lan.
Tung. Ra tung. Tung. Ra lirili ga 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 ra boneca. Tung. Ra tung. Tung. Tralala chimpanzini bananini. Tung. Ra tung. Tung. Ra lirili ga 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 ra boneca. Tung. Ra tung. Tung. Tralala chimpanzini bananini. Tung. Ra tung. Tung. Ra lirili ga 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 ra boneca. Tung. Ra tung. Tung. Tralala bananini.
Yeni bir şey çıksın.
Tung. Tung.
İyi yahlarım.
Tung. Ra lirili ga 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 ra boneca. Tung. Ra tung.
Babam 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 babam.
Tung. Tralala chimpanzini bananini. Tung. Ra tung.
Bal kızını bala
Tung. Ra lirili ga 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 ra boneca. Tung. Ra tung.
Gelmiş geçmiş en çoklu.
Tralala chimpanzini Bananini. Tung. Tung.
Daha fazla yapabilirdim de.
Ga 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 ra boneca.
Yapmayayım
Tung. Ra tung.
Şempanzini, bananini, bombombini, guzini, tripi tripi, purpalani, lirili, arli, Anne.
Ra lirili ga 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 ra boneca. Tung. Ra tung.
Çok büyük şeyler geçti.
Tung. Tralala chimpanzini Bananini. Tung.
Kim?
Tung.
Şapasını bananini.
Boneca. Tung. Tung. Tralala chimpanzini bananini. Tung. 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 Liri ga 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 boneca. Tung. Chimpanzini bananini.
Oha.
Tung.
Oh.
Chimpanzini bananini.
Şamazini bananini.
Tung.
Şamazini bananini.
Liri ga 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 boneca. Tung. Tung.
Normalde arkadaşlar canlı yayında
Chimpanzini bananini. Tung.
çok uzun bir şekilde yapmayı planlıyordum.
Boneca. Tung.
Onu başka bir gün yapacağım.
Tung.
Her şeyi böyle güzelce alacağım.
Bananini.
Oha.
Liri ga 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 boneca.
Lamar çıkmış.
Tung.
Yeni ürün.
Tung. Tralala chimpanzini bananini.
Sıra bunlarda.
Tung. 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 Ga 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 boneca. Tung. Tung.
Atrıpı trıpı çıktı lan.
Chimpanzini bananini. Tung. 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 Liri ga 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 boneca. Tung. Tung.
O cin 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 cin.
Chimpanzini Tung.
Trip tra bar bar ra.
Liri Boneca. Tung. Tung. Tralala chimpanzini bananini. Tung. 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 Liri ga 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 boneca. Tung. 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 Tralala chimpanzini bananini.
Eren Elmalı geldi ya.
Tung. Tung. Ga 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 boneca. Tung. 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 Tralala chimpanzini bananini. Tung. Tung. Tung.
Oha.
Liri Boneca.
Ekranı kapladı lan o siyahlık.
Tung. Tung. Tralala chimpanzini bananini. Tung. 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 Liri ga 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 boneca. Tung. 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 Tralala chimpanzini bananini. Tung. Tung.
Tamam, sırada.
Tung. Liri ga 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 boneca. Tung. Tung.
Ne çıktı? 60 para.
Tralala chimpanzini bananini.
Trolo trolo.
Tung.
He.
Tung.
Ben de sandım güzel bir şey çıktı.
Tung. Liri ga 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 boneca. Tung. Tung.
Tung. Tralala chimpanzini bananini. Tung. Tung.
2 milyon paramız oldu ya.
Lirili Boneka.
Arkadaşlar ben bu zamana kadar hiç elektrikli
Tung.
yumurta görmedim.
Tralala chimpanzini bananini. Tung.
Ben mi körüm?
Tung.
Yoksa gerçekten geçmedi mi?
Boneka. Tung.
Bilmiyorum.
Tung.
10 saniye kaldı.
Tung. Tralala chimpanzini bananini.
Güldür güldür beni.
Tung. Tung. Lirili ga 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 Boneka. Tung. Tung.
Ananı avradını.
Tralala chimpanzini bananini.
Oha.
Tung. Tung.
Aa, 140 veriyormuş la saniyede. Ben de çok
Lirili ga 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 Boneka. Tung.
ama güzel yani.
Tung. Tung.
Of adam.
Tralala chimpanzini bananini. Tung.
Bir de en büyüğü çıkıyor lan. İkide bir buna.
Lirili ga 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 Boneka. Tung. Tung.
Ya bu adam benim yerim.
Tung. Tralala chimpanzini bananini. Tung. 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 Lirili ga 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 Boneka. Tung. Tung.
Arkadaşlar vazgeçtim.
Tralala chimpanzini bananini.
Ben hepsini açtıktan sonra direkt kapatacağım.
Tung. Lirili ga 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 Boneka. Tung.
Şey yapacağız.
Tung.
Hep bir tane kaldı.
Tralala chimpanzini bananini.
Hep canlı yayında bunları toplayıp yenilerini koyup açacağız.
Lirili ga
2 saat falan sürebilir. Çok özür dilerim sizden. Yani sizi çok bekletirim belki. O yüzden ben ne diyorum ya?
Tung. Lirili ga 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 Boneka. Tung.
Arkadaşlar vlog ve bir saat boyunca
Chimpanzini bananini.
Havuzda kalma videomuz yayınlanmak için yayınlanacak bir gün.
Lirili ga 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 Boneka. Tung. Tralala chimpanzini bananini.
Ama
Tung.
daha annem onları kesilmişleri birleştirecek. Ondan sonra bana atacak. Ben de onları şey yapacağım derken Allah belanı versin. Onları ben de videoyu atacağım. Öyle birlikte yani ne bir çok izlerseniz çok da güzel olacak. İzleyiş.
Tung. Lirili ga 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 Boneka.
Arkadaşlar hava atma gibi olmasın da bence Roblox TV'den falan da daha iyi yaptım bence. Daha fazla açtım. Sat lan. Keşke şunları da satsak. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Güle güle.
Güle güle. Bay bay. Görüşürüz.